Casino Yenilmezler kanalından herkese selam arkadaşlar. Ben Kıvılcım, ortak kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni bir oyun deneyeceğiz. Yani Big Bass Bonanza bizim bildiğimiz klasik oyunlardan, Hasan amcamızın olduğu, bitmek tükenmek bilmeyen, asla oynamaktan vazgeçemediğimiz ama bize hiçbir şey kazandırmayan bir oyun. Bu oyunun yeni versiyonu çıkmış. Keeping It Real, sanki yeni <laughs> versiyonunda kazandırma olacakmış gibi. Neyse biz oyunu çok böyle şey yapmayalım. Aha, bonusa mı girecek? Girmedi. Arkadaşlar 11K'lık bir kasam var. 75 TL'lik yüksek bir betle çevirmeye başladım. Oyun çok güzel bir oyun. Yani klasik Big Bass Bonanza ama herhalde yeni bir oyun olduğu için mi bilemiyorum. Oyun açık gibi arkadaşlar. Yani umarım bu açıklığı videoda da yakalayabilirim. Siz de görürsünüz. Video çekmeden önce oynamıştım. Güzel bir kazanç elde ettim. Tekrar bir denemek istiyorum. Yani bilmiyorum. Çoğunuz büyük bir ihtimal diğer oyunlardan hiçbir farkı yok diyecek. Aynen, aslında çok da bir farkı yok ama yapmışlar. Sürekli sürekli aynı oyunu yapıyorlar. <laughs> Biz de oynuyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu arada hemen size bir etkinlik duyurusu yapmak istiyorum arkadaşlar. Videomuzun altında sabitlediğim linkten kayıt olan herkese FS100 koduyla Money Train 2 oyunundan 100 free spin verilecek. Şu anki çektiğim videonun paylaşımında yorum kısımlarına bir link sabitleyeceğim. O sabitlediğim linkten kayıt olan herkese FS100 kodunu girip Money Train 2 oyunundan 100 free spin kazanma hakkınız var. Detayları da yine o paylaştığım linki tıkladıktan sonra oradan öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Detayları da zaten dediğim gibi yorumlara da sabitliyorum. Bunun duyurusunu size hızlıca yapmak istedim. Bu arada oyun hakkında hiçbir şey olmadı tabii ki. <laughs> Arkadaşlar oynamak istiyorum. Evet, bu yalan değil. Klasik oyunları oynamayı seviyorum ama bir süre sonra çok sıkıyorlar benim. Bu oyundan da o yüzden böyle hızlıca bir şeyler kazanıp gitmek istiyorum açıkçası. Çok fazla kalmak istemiyorum oyunda. Hadi.
Verir misin artık bir bonus? Bir tane bonus ver. Verdim. Yemin ederim verdim. Hadi bonusa gidelim. Bonusa gidelim. Şimdi. 2 tane. Sen şaka yapıyorsun. Bu oyundaki farklılık bu arkadaşlar. Hasan amcanın olduğu yerdeki balıklar normal yine alta gidiyor. Hasan amcanın balık olmadığı yerdeki balıkları yukarıya fırlatıyoruz. Aa, balığımız kaçtı. <laughs> Yukarıdaki balığımız kaçtı. Bak bir tane daha kaçtı. Ya Hasan amca neredesin? Şaka gibi ya. Bir tane atacaksın. Altı üstü bir tane atacaksın. Attı vallahi. Vallahi attı. 850. Sen daha atarsan artı 10. Balığı da yemin ederim sarı balığı da attı. Sarı balık diyorum. Hasan amcamız sarı oldu arkadaşlar. Buradaki oyunun mantığı yukarıdaki sarı bir Hasan amcamız gelirse yukarıdaki balıkları da alıyorduk. Hasan amcayı topladık. 5700'ümüz var. Artı 10'umuz var. Artı 10'dan bir tane daha sarı bir Hasan amca, altın Hasan amca tutarsak yukarıdaki 4000 diyecektim. Gitti ya. Neyse. Yukarıdaki balıklar kaçıyor arkadaşlar. O önemli değil. 1400 de buradan aldık. Yukarıdaki 3000'i, yukarıdaki balıklar sürekli kaçıyor bu arada. <laughs> Sürekli kaçıyorlar. Bir tane daha verirsin ya. İki tane altın Hasan amca gitti. Balıklar da artık ikişer ikişer kaçıyor bu arada. İnatla. Verdi. Yemin ederim çarpı 2 ile geldi. Süpersin sen. Bak şimdi. Ne kadar? 14. 14.480 olduk. Artı 10'umuz var. Çarpı 3'e yükselttik. Bilginiz olsun. Oyunun gerçekten başından hiç beklemiyordum böyle bir kazanç olacağını. İlk bonusumuzdan 14K'yı kaptık arkadaşlar. Baya baya kasayı şu anda kendi kasamızın 3 katına ulaştık.
Ve hala artı 10'umuz var. Bir tane daha altın Hasan amca gelir mi ya? Altın balık diyesim geliyor. Arkadaşlar burada altın balık değil de altın Hasan amca var. Of, balıkların parası çok güzel. Hadi ya. Bu arada işte bu balıklar her spin yenilendiğinde maalesef ki gidiyor, düşüyor arkadaşlar. 3000'e düşürdük yukarıyı. Ama kasamız da çok güzel. 16K'dayız. Bir tane altın atarsa yukarıya alırsak fazla da bir şey istemem yani. Süpersin. 3000'de buradan kazandık. 19. 19. İki tane daha atarsa 1 artı 10 daha alır mıyız? Çok olurum. 1 artı 10 daha verirse çarpı 10'la efsane güzel olur. Yemin ederim bir tane daha verdi. Verdin. 2850. Son bir Hasan amca. Son bir. Son bir verir mi? Vermedi. Önemli değil. Kasamızı 4 katına çıkarttık. Şaka gibi gerçekten 4 katına çıkarttık. Devamında bir kez daha bonusa girmek isterim. Bonus eğlenceli bir oyun. Oha! Bir tane daha verir misin? Yukarıda kaldı. Şaka gibi yukarıda kaldı. Anlık vermezdi zaten sanırım ya. Ama kasamız şu an çok güzel. Verir misin? Yemin ederim verdi. Arkadaşlar oyun gerçekten yeni bir oyun olduğu için açık herhalde ya. Bilmiyorum. Gerçekten açık olma ihtimali çok yüksek. Ver bana. Bol bol Hasan amca ver. Boşaltmasaydın keşke ya. Hadi. İki tane daha vermesi lazım. Bir tane verdi. Ver bir tane daha ver. Bir tane daha ver. Artı ona bir yükseltelim de bir şey olayım. Sakinleşeyim. Altın da atabilirsin. Bak yukarıda 1600 TL var çünkü. Gözünü seveyim bir tane vereceksin ya. Bir tane Hasan amca vermen lazım sadece bize. Verdi. Ay çok güzel, çok güzel verdi. 1350 TL. Artı 10'umuz var. Çarpı 2'ye yükselttik. 500 TL de buradan. Süpersin. Şimdi bir çarpı 2'leyelim.
Aslında şu altından verse çok iyi olur. Verdim. Verdi verdi. 5940 aldık. Çarpı 2 ve çarpı 2'de altın gelmesi çok iyi. Gerçekten çarpı 2'de gelmesi çok iyi. Hadi be. 5 free spin'de bana bir tane daha verebilirsin. Sana gerçekten çok inanıyorum. Bir tane daha verebilirsin. Verdi. Of, çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Gerçekten hayatımda kazanç aldığım tek bonanza oyunu diyebilirim. Bu da yeni bir oyun olmasından kaynaklı büyük bir ihtimal. Artı 10'umuz var. Çarpı 3'ümüz var. Gerçekten yukarıdaki balıkları çarpı 3 ile almak çok iyi olur. Düz kafadan 10K'yı alırız yani. 9800 var. Şaka gibi ya. 38 falan olduk. 38-39 olduk. Çok büyük balıklar kaçıyor. 2500 TL'yi aldık. Hadi gözünü seveyim. Bir altın atarsın artık. Of, hiç atmıyor. Binlik binlik gidiyor balıklar. Yukarıdaki. Of, yukarıda bir balık gitti. Çok yüksek bir balıktı. 2900'e düşürdü bir anda. 1500 TL daha aldık. Hadi. 11.300. Süpersin sen. Sen gerçekten süpersin. Katla 6000 de buradan aldık. Betimiz yüksek ya. Betimizin yüksek olması gerçekten avantaj. Şaka gibi ya. 29 bir kenarda var. 17.400 de bir kenarda var. Gerçekten şok içindeyim. Son bir tane daha verirsen çarpı 10'a yükselteceğiz. Yemin ederim verdi. Abi kafayı yemek üzereyim. Çarpı 10 aldık. Çarpı 10 şu anda var ya, ciddi manada bizim kasamızı deliler gibi yükseltecek. Arkadaşlar kasayı uçurduk ya bildiğin. Şu anda gerçekten kasayı uçurduk.
Şu anda bana yukarıyı bile şu anda gerçekten altınla verse 10 katı 10.000 yapıyor direkt. Abi 10 katın 10 çarpan verdin. Hiçbir şey ödemiyorsun ya. 10 çarpana başladık diye biliyorum. Aynen. Verdi. 2500 süpersin. 250 TL ile tek atmasaydın ama olsun, önemli değil. Para paradır <laughs> arkadaşlar. Bayağı bildiğiniz şu an 50K'ya ulaştık ya. Şaka gibi bir durum. Ya deli gibi kaçırdı bak. Yemin ederim 3 tane Hasan amca kaçırdık. 3 tane kaçırdık yani. İnatla vermeyecek. Çok kazandırdı çünkü. Bir tane atsaydın ya. Valla bir tane atsaydım. Arkadaşlar şaka gibi bir durum. <laughs> Gerçekten şaka gibi bir durum. Kaçla başladığımı unuttum. 10'la mı 13'le mi falan başladık herhalde. Hiç hatırlamıyorum kaçla başladığımı. Bir kez daha bonusa sokarsan şok olurum. Gerçekten şok olurdum. Arkadaşlar 13K ile falan başladık herhalde biz. 12, 13. Yani bayağı bildiğiniz, sen şaka yapıyorsun. Bir kez daha bonusa girdik. Biz sürekli bonusa giriyoruz. <laughs> Sürekli bonusa giriyoruz. Şaka gibi ya. Gerçekten şok içindeyim. Hadi. Şu anda zaten 13 veya 12'den düşünürsek kasamızın 4 katındayız arkadaşlar. Baya baya 4 katını aldık yani. Buradan bir şey verir mi bilmiyorum. O kadar çok verdi ki artık devamında bir şey verir mi? İnanasım gelmiyor cidden. Hala Hasan amca geliyor ama şaka gibi. Bugünkü balık avı yemin ederim efsane oluyor.
Vermeyecek büyük bir ihtimal. Aynen tahmin ettiğim gibi. Arkadaşlar şaka maka yani kasayı konuşamıyorum. Kasayı şu anda 52K'ya çıkarttık. Bayağı bildiğiniz kendi kasamızın 4 katı. Artık bir kez daha bonus verirsen yuh derim. Vermedim. 30 spin bitsin çıkacağım arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. 12 veya 13K'da başlatmıştık kasayı. Betimiz 70'ti. İkinci bonusta falan 75'e çıkarttık yanlış hatırlamıyorsam. Yemin ederim çok güzel bir kazanç oldu. Başka videolarda görüşürüz diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Efsane bir kazanç oldu. Hoşça kalın.